Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti ve servise hazır. Deneyenlere afiyet olsun. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuk baget yapacağız arkadaşlar. Çok basit bir yemek. Hemen pratik oluyor. Akşam ne pişirsem diye düşünenlere benden bir öneri olsun. Hemen başlayalım yemek yapımına. Öncelikle iki tane domatese ihtiyacımız var. Bunları küçük küçük doğruyoruz. İsteyenler rendeleyebilir de. Şöyle hemen küçük küçük doğruyoruz bunları. Domateslerimizi doğradık. Ardından iki adet patates doğrayacağız. Bunları da yine aynı şekilde küçük küçük doğruyoruz hemen. Evet, patateslerimizi de doğradık. Daha sonra baharatlarımızı ilave edeceğiz. Şöyle göstereyim. Tuz, karabiber, pul biber, yedi türlü ve nane kullanıyorum. Ben yemeklerimde e, baharat kullanmayı, fazla baharat kullanmayı çok seviyorum arkadaşlar. Çok lezzet kattığını düşünüyorum. Şu şekilde şöyle her yere gelecek şekilde dağıtıyorum. Daha sonra üzerine iki adet biberimizi doğruyoruz. Yine aynı bu şekilde küçük küçük doğrayacağız. Evet, burası hazır. Şimdi bagetlerimize geçiyoruz. Bunu bir köşeye kaldıralım. Şöyle boş bir kap alıyoruz arkadaşlar. Bagetlerimizi bunun içerisine bırakıyoruz. Üzerine tuz ve kekik ekliyoruz. Sıvı yağ ve zeytinyağı ekliyoruz.
Ve son olarak da bir yemek kaşığı domates ve biber salçası karışık salçamızı ekliyoruz. Ve bunu elimizle güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bagetlerimizi güzelce sosladık. Daha sonra yemeğimizi tekrar böyle getiriyoruz. Ve bu bagetleri buraya dizeceğiz. Şu şekilde. Oldukça bir, oldukça basit bir yemek arkadaşlar. Hemen beş dakikada yapılabilecek bir yemek. Çok acil misafirleriniz geldiğinizde de, geldiğinde de bunu kullanabilirsiniz, hemen yapabilirsiniz. Daha sonra üzerine salçalı su yapıyoruz. Şöyle sizlere de göstereyim. Bir yemek kaşığı yeterli. Üzerine bir su bardağı su ekliyoruz. Ve de biraz zeytinyağı ve sıvı yağ ekliyoruz. Güzelce karıştırıp üzerine dökeceğiz. Sosumuzu hazırladık. Yemeğimizin üzerine döküyoruz. Şöyle hepsini bol bir şekilde eklemek istiyorum. Daha sonra üzerine kapya biber, havuç ve e, biberle süsleyeceğiz. Hemen başlıyorum. Şöyle yanıma alayım. Hem yapımı çok basit hem de gösterişli bir yemek arkadaşlar.
Artık fırına gitmeye hazır. Fırına atmadan önce şöyle bir yakından göstermek istedim size. Gördüğünüz gibi harika oldu. Artık fırına atabiliriz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti ve servise hazır. Deneyenlere afiyet olsun.